Merhabalar, selamlar. Selamlar efendim, merhabalar. Evet, bugün destek Zyra oynuyoruz.
Ne karmaşık bir dünya.
İlk başta E açıyorum. Öncelikle bir şu ayarımı da bir halledeyim. Sesimizi de birazcık kısalım. Tamam. Botta Zyra oynuyoruz. Destek yanımızda Lucian var. Karşımızda Nautilus ve şey var. Kai'Sa.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Zor bir ikili bence. Bayağı zor bir ikili. Karşımızdaki. Bitkinlik tercih ettim Zyra'ya karşı çünkü belli bir can çekmemiz yok. Şu anda tutuşturumuza o yüzden pek de ihtiyacımız yok. Gerçek hasarına ihtiyacımız var ama bitkinlik kadar da yok.
Zararsız bir çiçek işte.
Yani adamı yavaşlatmamız çok daha mantıklı geldiği için bitkinlik tercih ettim. Ormancımız Zed bizden yardım istiyor. Zed'e gidelim. Bir tür yardımımızı yapalım. Bakalım neler yaşayacağız botta.
Orman bol sürprize gebe.
Herkes kendi sembolünü atıyorsa biz de atak. <laughs> Hop.
Kurbanların
Bir tane daha vurup gideceğim artık çünkü XP kaybetmek hiç istemiyorum. Zyra'da XP kaybetmek çok kötü bir şey bence. Bütün char'larda öyle de Nautilus'a karşı özellikle XP kaybederseniz bayağı bir zorlanabiliyorsunuz koridor aşamasında. Bir tane düz vuruş yedim ama bir tane de düz vuruş ben attım.
Daha görecek çok şey var.
Genelde zaten Lucian'a dadanacaklarını düşündüğümden dolaylı olaraktan çok da bir önemi yok bana vurmalarının. Bir tane daha düz vuruş vurdum. Takası eşitledim. Bunlar bizden önce 2 olacak ve
Hasat vakti yaklaşıyor.
tam olarak bunu yapacaklar. Yani birazcık biz de hasar attık. Biz de çok boş değiliz ama tabii ki onlar kadar hasar çıkartamadık. Kai'Sa'yı birazcık darlamak istiyorum aslında.
Umut vaat eden
Çiçeklerim hala vuruyor Kai'Sa'ya. Güzel. Çok iyi takas çıkardım bu arada Kai'Sa'ya karşı. Çiçeklerimin ikilenmesini bekleyeceğim. İkili çiçekler daha fazla vurduğundan dolayı olarak da. Ama böyle bir pozisyon varsa da bu pozisyonu sağlarım.
altı.
Öldüm. Okey. Sorun yok. Sorun yok. Sonuç olarak kazandık. İlk olarak siyah ateş meşalesi çıkacağım. Belki sonra Liandry ya da Rylai olabilir. Duruma bağlı olarak. Yavaşlatmaya mı daha çok ihtiyacım var? Yoksa şey mi bakacağım, ona göre karar vereceğim. Çok iyi, bizim mid lane de bayağı iyi. Bunları aldık. Kai'Sa'nın sıçrasını aldığımızı görmedim. Lucian'ın canı daha az olmasına rağmen gelip bana saldırdılar bu arada. Büyük hata yani. Lucian'da can yoktu. Niye bana saldırdınız? Sorarlar adama da ben bu herifi yakaladım. Aldı sanırım. Aynen, çok iyi. Şurayı da ittirmesi lazım. Yine. Şöyle. Oo. Ölmeden. Çok iyi. Şimdi Lucian buradayken burada kalmam bir tık anlamsız ama mid'de de kimse yokmuş. Şu base'leyeyim bari. Ben de bir tur base'leyeyim. Bir tur daha bir tane kuvvet kitabı alayım. Kontrol totemine param yetseydi bir tane de kontrol totemi alacaktım ama yetmiyor. Dari ile Mundo beni korkutuyor açıkçası. Çünkü ikisi de çok sıkıntı çarlar bence. Darius ne kadar kasılmasa da late'de kasılacak. Mundo kasılmasa da tank olduğu için işe yarayacak. Şu ikisine eğer oyun vermezsek ki şu an vermiyoruz gibi duruyor. O zaman belki bir şeyler yapılabilir. Lucian Nautilus Q'larını yemesi gerekiyor bir yandan da. Bakayım. Bunları da ben alayım şöyle. Hazır geçerken. Hedefim, odağım tamamen Kai'Sa benim.
Tohumlarım kök salar.
Yani çekmemin pek de bir önemi yok zaten. Bu CS niye peşimi bırakmıyor ya?
Zararsız bir
Aa Nautilus da Zed'e gidiyor. O zaten öldü orada, onu bırakacağız, yapacak bir şey yok.
Çok sürpriz.
Bir tık hasarımız yetmedi.
Onların nefesini kes.
Ben onu aldım. Çiçeğim geldi. Nautilus'un gelmesi kötü oldu. Dive'layabilirdik o Kai'Sa'yı da. Şu an dive'layamayız ya.
Daha görecek çok şey var.
Uğraşmaya da gerek yok dive için. Tamam, feleğin külleri alacağım bir tane de. Aslında bunu değil, ayakkabı alacağım. Yani bir tane potemi de satıp kontrol totemi çekeceğim.
Umut vaat eden bir bahçe.
Çok daha mantıklı olacak bizim için. Bakalım. Takım hala çok iyi durumda, muhteşem. Warwick Darius kesiyor. Darius. 2 levelde def atmış bu arada. Helal olsun. Aa, öldü mü? Aha, bariyer. Bariyeri kurtardı vallahi. Hatta kesiyordu bile Darius'u yani. Burada kimse yoktur ya. Bir totemledim. Sen beni buraya yolluyorsun ama bunların bunu alamayacakları o kadar bariz ki yani.
Basılmamış yollar.
Kai'Sa'nın canı yoktu yani. Biz lane'den giderken. O yüzden oraya deneyemezlerdi bile. Lucian çok önde oynuyor. Nautilus tutarsa
Bazen aldatıcı olabilir.
lose'larız. Nautilus'un tuttuğu her Q bizim için lose. Bitkinliğim hazır.
Adımlarını dikkatli at.
Aa, NT. Düz dursaydı belki keserdi bu arada.
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Tükürdü mü bir tane yeterli.
Sarmaşık bu dünya.
Bunu ben alacağım.
Nice. Çok iyi. Çok güzel fightladık burayı.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Ben şuna da şu şekilde bir yardımımız dokunsun. Çiçeklerim Ejder'e yardım etsin. Ben gideyim. Liander değil, siyah ateş meşalesi alacağım. Totemimizi şununla değiştirelim.
Çiçek işte.
Yolumuza devam edelim. Bakayım o da bitirmiş ama daha yeni bitirdi galiba. Tarayıcıya geçmemiş. Allah Cevher. O şeyin Lucian'ın cam biçeni bitmiş. Çok iyi. Yani bu da demek oluyor ki bu koridoru bir daha hayatta kazanamazlar. İster Nautilus tutsun ister tutmasın. Ah. Tutamadım ya. Çok zordu zaten tutmam da. Son dakika yetişiyor gibiydim. E bastığı için kaçtı ya. Tükürsün yavaş yavaş can yaksın yani. Zyra'nın bu özelliğini çok seviyorum ya.
Ölüm çiçek açıyor.
Totemleri temizleyelim şuradan. Nice. Onu kesemeyiz ya. O çok zor bir eleman yani. Aşırı tank olduğundan mütevellit. Hop onu da tuttum. Çok iyi.
Hadi biraz.
Çok güzel, çok iyi. Well played. Şöyle bahçemi ben bir açayım şuraya. Bir tane daha, çok güzel.
Kurbancı kendini zeki sanıyor.
Siyah ateş meşalem bitti, o yüzden bezliyorum direkt. Siyah ateş meşalemi alacağım. Yanına Liander'i çekeceğim.
Ya da Rylai çekip daha çok mu kanser olsam? Rylai çekip daha çok kanser edeceğim. Siyah ateşten zaten yakma alacağım. Ekstra yakmak yerine ekstra yavaşlatarak yakmayı tercih edeceğim. Zaten E'min de yavaşlatmasından olduğu için. Hop. Şunlara dikkat. Buraya totem attılar. Lux. Ay ben tutamadım. O da beni tutamadı aslında ama.
Tohumlarını dikkatli al.
Ultim bir tık abartı olmuş olabilir ama Kai'Sa'yı da belki şey yaparım diye attım ultimi bir tık da aslında. Ben de yardıma gidiyorum Warwick'e.
Ne karmaşık bir
Ananı ya. Nasıl ya? Boşuna sıçratmış oldum gerçekten. Çok iyi tuttum aslında da olmadı ya.
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Tükürsün çiçeklerim. Lux bayağı vuruyor. Ama düz vuruş fight'ını sanırım. Çok iyi.
Zararsız bir çiçek işte.
Kuleyi alırız aslında ya.
Biraz ince. Orman pek çok sürprize gebe.
Ölüyordum ha. Kai'Sa geldi. Bye. Oh, çok korktum. Ay, çok iyi kaçtım Taliyah'tan. Yemin ederim çok korktum Taliyah'a karşı. Dedim aha öldüm. Abi 25 vs 4 bu oyunun galibi belli bence. Zed'in sıçra. Nice.
Zaten sıçramış attı, hiçbir şey alamadı ama üzüldüm. Aa, GG. Güzel oyundu. Kolay oldu bir tık. Zaferimizi aldık. Hemen bütün takıma da bir honor'ımızı atalım çünkü herkes çok iyi oynadı. Ve buraya kadar. Hoşçakalın. Bye.